Şimdi makinemizi açtık. Başlığımız on beşe on iki Commander Mono. Adet yerini bulsun. Hava testi yapalım. Bu arada gözlüğümü taktım. Gözlüksüz çekmiyor olabilir. Bu başlık görüm dersin.
Deneyeceğiz.
Yüzeyde olsa görüyor canım hepsi. <laughs>
Onu gözle görüyor.
Oh, ya işte. Ya bu millet kodunu bilmediği için rahat. Arazide. Buldum sanıyor. Buldun da yetiniyor. Fixet'te. Şimdi on beş on iki monoyla bakalım. Çok stabil. Yani stabilliğine diyecek bir şey yok. Bana sorarsanız. Çok stabil. Hayali sinyal vesaire yok. Bakalım gerçek sinyal var mı? seksen santimde kibrit kutusuna biraz büyük. Hadi yavaş gezdirelim. Mandallara bakalım. Abicim deep, special, mono, fixed. Arka tarafa bir daha dönelim. Baştan başlayalım. Vol limit on üç. Ground balance tipi gen, special, sharp, deep, e, very slow, R X gain on iki, audio deep, audio tone otuz, stabilizer yedi, signal on altı, target vol on iki, response inverted, tracking slow, iron reject sıfır. Bakalım. Haberi bile yok. Gözlüğü taktım ama yine fayda etmedi. Aynı başlıkla custom aldım. Ayarlar değişmediği için sadece pompalama yapıyorum. Daha önce yaptığımız ayarlar var. Custom'un direkt ona geçiyor. Biraz bir çaba sarf ediyor. Yani bir saniye. Sıktığımız merminin fişeklerini ötüyor herhalde ya.
Herhalde.
Stabilize, stabil. Minerali bir toprak olmasına rağmen gayet güzel çalışıyor. Şimdi arka panele baktık, ne yaptık, ne yaptık? Şeyi bir saniye, custom name pinpoint aslında pinpoint en iyisidir. Benim ondan sonraki favorim Gridings'tir. Bakalım. Bakalım. Bu, bu ses sizi arazide hayatta durdurmaz. Yani bu tür testlere aldanmamanız lazım. Konulmuş metalin üzerinde ses almak kolay. Aslında zor değil. Çünkü belli yeri belli. Fakat yüz metre geriden geldiğinde o yorgunlukla hayatta bu sesi işlemezsiniz. Çünkü buna benzer hayali ses verdiği yerler çok oluyor. Ha, çok dikkatli bir insansan durdur. Kapatalım.